Muhtarım, onun hesabını mı vereceğim?
Ben sana hesap ver demiyorum. Ben de
Ya bize gözükmedi, biz kendiye
böyle bir şey vardı. Niye müracaat etmiyorsun?
Etti. Vallahi görmedim diye. 90 derece söyler, konuşursan yorulmuş değil ki. Sayın yetkililerim de Ankara'da bunu akşam duyun de. Buradaki sorun taş ocağı sorunu, maden ocağıydı. Taş ocağı açtılar. Bizi arazimizin içinden çıkarmak istiyorlar. Bize yer versinler, biz çıkar. Bağımı bahçemi toz ettiler. Üstüme 100 tane asker gönderiyor. Adam bir şey güç kullanıyorlar. Ben de arazimden çıkmıyor. Bana diyor suçlu düşersin diye. Sayın Cumhurbaşkanım bizi ya maaşa bağlasın ya bize yer versin. Biz bu arazimizi ters edek. O taş ocağı çalıştırıyormuş adam, çalıştırsın. Benim arazim burada, bana pay verilmedi sürede taş ocağını ben kendi açtırmam. Arazilerim kurudu, bağım bahçem toz içinde. Hayvanlarımı aşağı bahçeye saldım. Sayın yetkililerimiz kimse bunu duysun, ben hayvancılık yapmayacağım mı? Benim 50 tane çana çoluğum var, bunu geçimini nereden sağlayacağım? Sayın Cumhurbaşkanım duy. Eğer bir zengini 50 tane fakirin üstüne salıysan o zaman biz bitmiştik. Burada Suriye savaşı yok. Sayın askerlerimiz de dönder. Bak biz de buraya gelirler ki Ramazan Kavuk güç kullandırıyor biz arazimizin içinde.
Bizim burada şu an tek sorunumuz şuradaki taş ocağı. Burası şu gördüğünüz alan şöylece komple bizim tapulu arazimiz. Biz şu an içerisinde çalışma yapıyoruz. Taş ocağı arıyor, 2 gündür dinamit doldurmuş, yukarıda patlatma yapacak. Bize geliyor komutanlarımız diyor ki arazinizden çıkın, biz sizin emniyetinizi alacak. Biz de diyoruz ki komutanım, yetkililer, siz bizim emniyetimizi alacağınıza çıkın taş ocağına söyleyin patlatma yapmasın. Bizim de zaten emniyetimizi almış olursunuz. Ama bize diyorlar ki biz o patlatma yapacağız. Sizi de bu tarlanın içinden çıkaracağız.
Çıkacaksın diye.
Ben tapulu arazimin içinde arkadaş senden taş ocağından izin alarak mı çalışacağım? İzin alarak mı çiftçilik yapacağım? İzin alarak mı üreticilik yapacağım? Ne yapacağım ben?
Taş ocağını
Bu taş ocağına ÇED raporunu veren valilik, kaymakamlık, ilgili makamlar gelsin bizim sorunumuzu çözsün.
Biz de
Bizim tek isteğimiz bu. Arazimizden çıkmıyoruz. Hiç ne gerekirse yaparız. Gerekirse burada şehit oluruz malımız için. Başka yapacağımız hiçbir şey yok.
Biz o kendisi orada işletme yaparken kendisine ocağından çık. Biz burada gelip hayvan otlatacağız. Biz burada çiftçilik yapacak diyor muyuz? Sen de bana tarlamdan çık ben patlatma yapacağım diyorsun. Git ben tarlamda taş temizliyorum. Ağacımın dibini yapıyorum. Meyvelerimin bakımını yapıyorum. Sen de benden patlatmanı yapacaksan git yap arkadaş, benim bir şeyim yok.
Şu an abi badem üzümü kestim abi. Şu an komple kül buruğu. Bir misafirin önüne bunu nasıl ikram edecek?
Toz toprak içinde.
Toz toprak içinde biz ne yapak? Mağduruk.
Mağduruk, çiftçi.
Onun için taş ocağına müsaade vermiyoruz abi.
Ebemin dedemin malı. Açtı maden ocağını, çalıştırıyordu, lafıyla gitti, taş ocağını soktu. Ha kurban. Kendi malında patlatmıyor. Benim arazimin içinde, çoluk çocuğumun içinde patladı. Benim oğlum öldü, biz bir yandan ağlıyık, öküzleri var. 20 tane dana şeyi var, danası asla bahçeye indirdim. Ha kurban.
Hayvancılık yapamıyor.
Ha, hayvancılık yapamıyorum.
Çiftçilik
Ha, Cumhurbaşkanım, elini ayağını öpeyim. Konuşamayayım buramdan. Ha, elini ayağını öpeyim yavrum. Ha. Ne de?
Tozunu çekecek şu bademlerle.
Biz özel arazimizde.